Bir tereddüt olmasın. Elbette ki her Galatasaraylı'nın istediği gibi yönetim kurulu da e, Osimhen'i e, kadrosunda önümüzdeki sene özellikle Şampiyonlar Ligi e, sınavında görmek istiyor. E, Osimhen için söyleyeceğim ama dün akşamdan sonra, maçtan sonra kendisini görmedim. Çünkü onlar bir, bir kutlama yemeğine gittiler bütün oyuncular beraber. Herhalde gece geç vakte kadar orada kaldılar. Ondan sonra görüşme fırsatımız olmadı.
Sayın Başkanım.
Başkanım, Icardi ile görüştünüz mü birebir? Konuştunuz mu Icardi ile hiç?
Ee, herkes Osimhen'i soruyor, Okan Buruk'u soruyor. Dursun Özbek bu işin en önemli mimarlarından birisi.
Evet.
Evet, önümüzdeki sezon var ama sizin kafanızdaki düşünce nedir? Bir dönem daha sizi Galatasaray Başkanı olarak görebilecek mi Galatasaray taraftarı?
Şimdi e, değerli basın mensupları, Galatasaray Spor Kulübü'nde Galatasaray'ın ananelerine göre hiç kimse ben şu dönemde başkan olacağım veya böyle bir şey şey yapmaz. Verdiğiniz hizmet çerçevesinde Galatasaraylılar, camia sizi bu göreve layık gördüyse sizi davet eder ve bu görevi yapmanızı ister. Dolayısıyla kişilerin